<laughs> İşte çocuk olduğun bu kadar belli. Chatime gelip muz atarsın anca. Senle adliyede yan yana geleceğiz. Karşı karşıya geleceğiz. Umarım o zaman da muz atmaya devam edersin. Jahrein Bey'in de bu yaptığı şeyin kendi adına asla yanına bırakılmayacağını ve bu az önceki yaptığın davranıştan sonra da umarım imzaladığın sözleşmendeki cezai şartların bilincindesindir. O Nonolive sözleşmesindeki bir milyon dolar için Hong Kong mahkemesi tarafından üzerine da- dava açılırsa da umarım bu sükunetini korursun. Umarım ailen bu konuda hiçbir şekilde sana e, bir yaptırımda bulunmaz. Bana istediğiniz kadar muz atabilirsiniz. Teşekkür ederim bağışlarınız için. Çok da severim bağış almayı. Burada kimin yanlısı olursanız olun. Ay çekeyim de şöyle buraya atayım abi. Dur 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 çekeyim. Dur, çok güzel oldu bu. Vay, o kadar güzel oldu ki. Aa. Evet, hemen platformdan banlanmasını da burada uygun görelim. Hepsini attım, hepsini. Sen rahat ol. Sen başına aldığın derdin farkında bile değilsin. Devam edebilirsin bu muzla.